Evet arkadaşlar, şimdi biraz da bebek serisi çalışalım istedim. Annelerimiz hamilelikleri boyunca aileye yeni katılacak bebekleri için çeşitli eşyaları hazırlamaya başlıyorlar. Puset örtüsü de günümüzde bu hazırlanan eşyaların arasında yer almakta. İşte bu heyecanınıza ortak olmak amacıyla şimdi güzel bir puset örtüsü çalışacağım. Bunun yine aşamalarını sizlerle tek tek paylaşacağım. Öncelikle istediğiniz iki tonda 1 metre 10 santim kadar duck keten kumaş, iki tane ayrı ayrı almanız kumaş ölçümüz için yeterli oluyor. Yine kenar kısmına şöyle bir dantel kullanmayı düşünüyorum etrafına. Koton bir güpür aldım. Bundan da bir 5 metre kadar bir dantel temin etmeniz yeterli olacak. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Değişik pomponlar var. Onlardan alıp koyabilirsiniz. 95 santime 105 santim olacak şekilde bu şekilde iki farklı renkte kumaşımı hazırladım ve kumaşlarımı yüz yüze gelecek şekilde masamın üzerine yerleştirdim. Yine 9 santime 32 santim olacak şekilde iki tane bağcık yapmak için parçamızı hazırladım. Bu 95 santimlik olan kısmımızın tam ortasını buluyoruz arkadaşlar. 95'in yarısı 47,5'tur. Hemen 47,5 olarak işaretliyorum ve 105 santimlik olan kısmımıza doğru da buradan yine 45 santimi işaretliyorum. Burası puset örtümüzün ön açıklık kısmı olacak. Buraya düz bir çizgi çizdim. Bu ortada çizmiş olduğumuz çizginin şöyle yarım santim kenarlarından dikiş yerimi belirliyorum. Çünkü bu açıklığımızı keseceğiz. Örtümün de 1 santim dikiş payı vererek kenarlarından dikişini gerçekleştireceğim. Şöyle iğne takalım ve hemen makinamıza geçip bu kısımların dikişlerini tamamlayalım. Ütüleyip çevirelim. Gördüğünüz gibi dikişlerimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu ortada gördüğünüz penceremi açıyorum. Pencereyi açarken düzgün dönmesi için şu şekilde çıtlatmalarımızı yapıyoruz. Şurada küçük bir aralık bıraktık döndürebilmemiz için. Bu arada güzel görünmesi için çok keskin olan köşelerimizi bu şekilde alalım. Yine burada gördüğünüz gibi biraz fazla paylarım var. Hemen bunları da düzgünce temizliyorum.
Elimizle düzelterek köşelerimizi çıkartalım. Şimdi bunu diktiğimiz kısımlarını düzgünce ütüleyelim arkadaşlar. Evet, diktim, güzelce çevirdim. Şuradaki açıklık olan kısmımı da gördüğünüz gibi üzerinden bir dikişle kapattım. Zaten üzerine ben bunun şu şekilde dantelimi geçireceğim için oradaki dikişim gözükmeyecek. O yüzden onu çok da önemsemedim. Daha evvel bahsetmiştim. 32 santime 9 santimlik bir parçamız var. Bu parçalarımız kumaşımızı pusete bağlayacağımız parçalarımız. Şimdi bunun hazırlıklarını yapalım. Bunları bu şekilde ikiye katlayıp iki yanından makinesini çekiyoruz ve çeviriyoruz. Yine bunların genişliği kadar, yani 9 santim genişliğinde cırt cırtımızı da kesiyoruz. İkisi için ayrı ayrı. Biliyorsunuz cırt cırtlarımız bir şu şekilde yumuşak ve sert kısmı olmak üzere iki parçadan oluşuyor. Bunu çekip çevirdikten sonra da cırt cırtlarımızı bunların uçlarını dikeceğiz. Yine onları dikerken de bir püf noktamız var. Takip ederseniz onu da hemen işlem sırasında göstereceğim. Çevirdim ve çevirdiğim kısımları da yine şöyle incecik kenarından makinalarını alacağım. Şimdi cırt cırtımızı dikeceğiz buraya. Şu şekilde ayırıyorum. Sert olan kısmını şurada makinama çekiyorum bu yönünden. Her zaman sıkılaştırma dikişimizi yapalım. Cırt cırtımın bir sert olan kısmını bu uca yapıştırdım. Yumuşak olan kısmını da arkasını çeviriyorum ve bu kısma dikiyorum. Bu şu şekilde kapanacağı için arkadaşlar şu şekilde birbirini bu şekilde tamamlayacak. Şimdi tutma bağcıklarını yerlerine hazırlayalım. Açıklığın hizasına, yani açıklığa paralel olarak 50 santimi ölçüyorum ve işaretliyorum. Yine kenar kısımdan da 30 santim işaretleyeceğim. Şurası 30 santimim. Ve tutma bağcığımın da, şimdi bunu yaparken iki bağcığınızın da sert kısmının ikisinin de yukarı gelmesine dikkat edelim. Şimdi buradan bağcığımızdan 5 santim işaretliyorum.
Burada da bir çizgisini aldım ve bunu 30 santimime bu şekilde tam ortalayarak yerleştiriyorum. Ve arkadaşlar şuradan makine çekerek gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlanarak pusetimizin üst kısmına tutturulacak. Orta açıklığımdan dantelimi yerleştirmeye başladım. Hemen biraz üst üste bindirerek yaklaşık gördüğünüz gibi yarım santim kadar bir bindirme yapıyorum. 5 metre dantel aldım arkadaşlar. Şimdi bakın bu köşeye dönmek için şöyle geldim tam köşeme kadar. Burada bolluğumu veriyorum. Tam dönecek ve kastırmayacak şekilde. Şöyle dantelim çok düzgün. Yine bu taraftan iğnemi takıyorum. Ve burada oluşan bu bolluk kısmını da iki taraftan minik pile yaparak buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Burada aynı zamanda şöyle pile şeklinde bir görüntüm oluşuyor ve dönüşüm gerçekleşiyor. Yine diğer köşelerde de aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi dantelimi de kenarlarına yerleştirdim. Bu şekilde köşelerini ayarladım. Bantlarımı yerlerini belirleyerek ayarladım. Şimdi ek yerini de bu açıklığımın üst tarafına denk getirdim. Burası da süsleme yapacağız. Süslememizin altında kalacağı için üst tarafa getirdim. Şimdi şu kısımlardan arkadaşlar zikzak dikişi ile dikişimi tamamlayacağım. Makinamı zikzak ayarına getirdim. Alttaki bütün kumaşımı tutacak şekilde buradan zikzak dikişiyle dantelimi buraya tutturuyorum. Evet, dikişlerimi tamamladım. Gördüğünüz gibi kenarlarımdan güzelce dikişlerini diktim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bu ortasına güzel bir süs yapmam gerekiyor. Bu süs için büyükçe bir fiyonk yapmamız gerekiyor. Bu fiyonku yapabilmek için 65'e 35 santim ölçülerinde bir kumaş parçamıza ihtiyacımız var. Yine yaptığım çalışmanın renklerine uygun bu şekilde saten kurdeleler aldım. Bir de böyle çizgilisini aldım. Ve şöyle ortasına süslemek için bir tane ayıcığım var. Güzel bir fiyonk hazırlamamız lazım. Bu fiyonk hazırlamak için de bu kumaşımızı 65 santim olan kısmından katladım ve böyle güzelce makinesini çekiyorsunuz. Ama bir kısmını açık bırakalım çevirmek için. Evet, makinesini çektim, çevirdim. Sonra ortasına bir büzgü, oyulgama dikişiyle büzgü teli aldım. Arkadaşlar büzerek o şekilde bir fiyonk haline getirdim. Çok aşırı sıkıştırmadım bu büzgümü. Böyle bir fiyonk elde ettim. Yine bu fiyonkumu yıkanırken sorun teşkil etmemesi amacıyla örtüme cırt cırt da tutturmak istiyorum. Bunu hazırlayabilmek için de şöyle 12 santime 8 santim ölçülerinde iki tane de böyle parçaya ihtiyacım var. Evet, şöyle iki tarafından makinesini çektim. Bu ufak cırt cırt dikeceğim parçamı şu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Açık kalan kısmı da içine doğru kıvırıyorum. Şu kısımdan da bir makine çekeceğim ve sonrasında bu cırt cırtımı da bunun üzerine dört kenarından bu şekilde tutturacağım. İki parçamı da arkadaşlar bu şekilde hazırlıyorum. Şimdi de şu üst süslemesini yapalım. Bu süslemeyi yapmak için dediğim gibi kurdelelerimiz var. Şimdi bu eni 3 santim olan kurdelemi boyunu da 35-36 santim olarak kestim. Tam ikiye katlıyoruz. Orta noktasını buluyoruz. Orta noktasını bulduktan sonra arkadaşlar iğne ipliğimiz de elimizde hazır olsun. Bakın şimdi şöyle düz olarak kıvırdığınızı düşünün. Tam ortaya ucunu. Tam bunu çeviriyorum bu şekilde. Tam ortaya denk gelecek gibi çevirdim ve şöyle bu uç kısmında bir külah görüntüsü olacakmış gibi ortaya katladım. Hemen buraya bir tutturma yapıyorum kaymasın diye. Diğer tarafında aynı şekilde bakın. Önce düz getiriyorum. Sonra elimdeki ucu bu şekilde döndürüyorum. Bu şekilde parçalar hazırlayacağız. Bunu da hemen buraya tutturalım. Yine bunlardan bir de 30 santimlik hazırlıyoruz. Ortasını hazırlamak için. Şimdi bunları güzelce şöyle fiyonk kurdele formu vererekten ortalarını birleştirerek dikişlerini yapıyorum arkadaşlar. Tabii bunun yapım aşaması tek tek uğraşacağımız için ben hazırladım bir taraftan kullanacağım parçalarımı. Bu şekilde üst üste dikerek çiçeğimizin formunu veriyoruz. Bunu silikon tabancası ya da zımba yardımıyla da yapıyorlar ama ben en sağlıklısını dikerek yapmak olduğunu düşünüyorum. Benim bu şekilde kolayıma geliyor ve bu şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, fiyonkumu hazırlayınca şimdi şu ayıcığımı da tam bunun ortasına şöyle denk getirdim. Böyle arkasından bunu da buraya tutturacağım. En son dikişim bitince de bu şekilde sabitleyelim burayı. Şimdi arkadaşlar bu ipimi koparmıyorum. Buraya fiyonkumun üzerine hazırladığım şu bantı dikerek bunu buraya sabitleyeceğim. Hemen bunu da buraya dikiyorum. Mutlaka dikerken parçamızı dik böyle yaptığımız süsle hizasının aynı olmasına dikkat edin ki Şimdi bakın bunu böyle dik yaparken ayıyla aynı şekilde aynı diklikte ayarladım ki yapıştırdığım zaman sıkıntı olmasın. Burayı güzelce tutturuyoruz, dikiyoruz kumaşımıza bu şekilde kastırmasını önleyerek düzgün dikişle bu şekilde diktim. Gördüğünüz gibi bitirdim. Hemen süsümün cırt cırtını da buraya taktım. Bebeklerinizi güzel günlerde yetiştirmeniz dileğiyle güle güle kullanın.